Evet arkadaşlar, Fatesim'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ayşe İlhan. Ee, kendini tanıtmak istersen, kısaca tanıtabilirsin istersen.
Ben Ayşe İlhan, e, Osman'ın arkadaşıyım. Fatesim oynamaya geldim. Biraz dejavu da yaşıyorum ama <laughs> bakalım neler olacak merak ediyorum.
Aynen, şimdi siz bu şeyde e, kısa bir trailer'da siz Ayşe'yi görmüşsünüzdür ama bu biraz daha farklı olacak. O bölümden kesitler aldık ama o bölümü yayınlamadık. Şimdi yepyeni bir e, yayın yapacağız, yeni bir video çekeceğiz yani. E, Fatesim'i e, eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız e, önce sıfırıncı bölümü izlemenizi öneriyorum.
Evet.
Çünkü o bölümde nasıl oynadığımızı anlatıyorum size. E, biraz karışık yani. Bugün Ayşe'ye dört tane soru soracağım. O dört tane soruyu çözmeden önce dört farklı stresli durumdan kurtulmasını isteyeceğiz. Kurtulursa soruları çözebilecek. E, Ayşe'nin hemen altında onun becerilerini görüyorsunuz. İşte onun karakterini en başta yaptık. Benim altımda da işte süresini, puanını ve stresli duruma girip girmediğini göreceksiniz. Şimdi Ayşe başlayalım. Sen şu anda bir e, sınavdasın, sınava gireceksin. E, bu bir farmakoloji veya sağlıkla ilgili bir sınav. Giriyorsunuz arkadaşlarınla, oturuyorsunuz sıraya, işte hoca giriyor, asistan giriyor, kağıtlarınızı dağıtıyor. Ondan sonra ilk soruyu çözmeye başlayacaksın. Tam ilk soruyu çözerken böyle sen e, normalde hiç heyecanlanan birisi değilsin. Çok sınavlara girip çıkmışsın ama bu sınava böyle çok çalışmışsın, çok böyle yüz almam gerekiyor gibi düşündüğün için çok fazla heyecanlanmaya başlıyorsun. Şu an böyle kalbin küt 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 çok fazla e, atmaya başlıyor. Soruları okumaya çalışıyorsun, böyle gözünde e, bulanıklık oluşuyor, böyle okuyamıyorsun vesaire. Aşırı heyecanlandın şu anda.
Hı.
Ha, bir şey yapman lazım ki bu heyecandan kurtulman gerekiyor. Yoksa soruyu okamıyor, okuyamıyorsun. Ne yapıyorsun bu durumda?
E, bu durumda aslında bu kadar stresli durumlarda kaldığımda genelde başka bir şeyle ilgilenirim ve biraz kendime müsaade ederim.
Hı hı.
E, ama zamanım da akıyor sanırım. Bu yüzden de zamanımdan da yememem gerekiyor. Ne yapmalıyım? Ben burada herhalde e, beden skillimi <laughs> kullanarak e, kendimi işte e, üç dakika sonra düzelecek deyip nefes alıp vermeye başlarım sessizce kendi içimde ve
<laughs> Bu beden beden olmaz ama irade olabilir. Hani iradeni kullanarak kendini sakinleştirme falan çalışıyorsun anladığım kadarıyla. Biraz.
irade daha iyi olur benim için açıkçası.
Evet. <laughs> İrade şey hani willpower aslında şeydeki İngilizce'de. Yani böyle şeyin e, aslında gerçekten de bu strese karşı koyma becerin aslında irade.
Ha,
Onu kullanıyorsun anlamına geliyor bu yaptığın şey.
tamam. Tamam. Zarı ben mi atayım bu arada? Sen mi atacaksın?
Evet evet. E şimdi atalım zarımızı bakalım. E, kaderin sana ne gösterecek görelim.
Atıyorum ben şimdi.
Evet, eksi bir geldi. Kaderim bana eksilerden devam ediyoruz.
Eksi iki. Tamam. Ee, zaten artı üç iradem vardı. Şu an senin gayretin iki. Ee, zorluk da eksi iki. Her türlü geçtin. Ee, başarıyorsun bunu.
Evet.
Hani kendini sakinleştiriyorsun. Kendini telkin ediyorsun. Bak bu normal bir şey.
Hı hı.
Ben bunu hep yapıyorum. Hatta böyle elinde bir su var. İşte suyundan içiyorsun. Sakinleşiyorsun. İşte suyunu koydun kenara. Tamam, güzel. Sakinleştin. Bir beş dakika kadar harcadım bunun için. Ama e, bu şeyden kurtuldum. Bu durumdan kurtuldum. Ve soruyu çözmeye kendini hazır hissediyorsun. Soruda sana diyor ki bir ilk yardım uygulaması olan Hemlik manevrası durumun Hemlik manevrası hangi durumda uygulanır? A. Kanama durdurmada. B. Nefes borusu tıkanıklığında. C. Boyun kırığı şüphesinde. D. Kalp durduğunda.
Evet, e, çok şükür ki bu sorunun cevabını biliyorum. Nefes borusu tıkanıklığında.
B şıkkı diyorsun. Tamam. B şıkkını işaretleyip geçtin.
Beş. Hı hı.
Bunu işaretliyorsun. O güzel. İşte beş dakika tabii bunu düşündün böyle pat diye bulamadın. beş dakikada bunu harcadın ama güzel.
Muhakkak.
<laughs> on dakikada hallettim burayı. Şimdi tam ikinci soruya çözeceksin. Böyle iyi ya süper hızlı bir şekilde hallettim derken hani sen demin su içmiştin ya. Bunu kapağını kapatmadan koymuşsun sen.
Hı hı.
Böyle süper hallettim derken şeye vuruyorsun. E, suyuna vuruyorsun. Suyun böyle ağır çekimde şu an böyle dökülmek üzere. O an ne yapıyorsun? Tam böyle döküldü dökülecek. Sen böyle bunu şey olarak ağır çekimde slow motion görüyorsun böyle.
Eyvah. Ee, su nereye dökülüyor?
Ne yapıyorsun o?
Sınav kağıdıma falan dökülebilir.
Sınav kağıdına doğru dökülüyor.
Ee, oradaki e, büyük ihtimalle çok e, işte e, refleksle tutmaya çalışırım.
Evet. Tamam.
Artık ama sonucu ne olur bilmiyorum. Daha fazla mı dökerim, toparlayabilir miyim? Burada beden, burada bedeni bedeni mi kullansam hızlı alabiliyorum.
Bakalım yapabiliyor musun? <laughs> Şu an çeviklik zarı atacaksın. Yok. Beden değil de çevikliktir aslında o. Hızla tutmaya çalışıyorsun suyu yani dökülmeden.
Çeviklik sıfır ama neyse zar atacağım çeviklik.
E tamam zar atacaksın bakalım. Ben attım bu arada sıfır geldi.
Evet, eksi bir. Aa,
Eksi bir. Çevikliğin de yok tamam. <laughs> Böyle ağır çekimde böyle döküldüğünü görüyorsun.
kaderime bak.
Sen de ağır çekimde böyle tam atlarken yetişemiyorsun. Kağıdına dökülüyorsun. Şu an kağıdın battı.
Allah kahretsin ya yani.
Bundan dolayı <laughs> bundan dolayı biraz da strese girdin hatta. Şu anda bir tane stres barın arttı. Ama şu an soruyu çözemeyecek durumdasın. Kağıdına çünkü bulaştı yani biraz. Bu durumdan bir şekilde kurtulman lazım.
Evet. Ama daha ilk sorudaydım. Ee, bunu çözmem gerekiyor mu şu an problemi? Çözmem gerekiyor.
E, şu anki problemin kağıdının ıslak olması. Bir tane stresin var.
E, Benim kağıt isterim hocadan.
İsteyebilirsin evet. Şu anki e, şu evet şu anki stresli durumun şey.
İsteyebilir miyim acaba?
Kağıdın ıslak
Aynen.
ve soruları okuyamıyorsun doğal olarak.
Evet, yazamıyorum da ıslanma kağıt yani.
Evet.
O yüzden hocamdan bir tane yeni bir kağıt istiyorum. Elimi kaldırıyorum, onu yanıma çağırıyorum. Sesli çıkarmamaya çalışıyorum, böyle huysuz bir adam falan.
Tamam, muhabbet ediyorsun aslında yani hocayla.
Ee, o yüzden
Burada muhabbet zarı atman lazım.
evet aslında muhab muhabbet zarı. Ah ya, nasıl muhabbeti bir verseydim keşke şimdi bak. Ee, şimdi hocaya zaten durumu görünce hocam bir tane kağıt alabilir miyim diye rica ediyorum.
Tamam, at bakalım zarı.
Hocam bir tane kağıt alabilir miyim?
Belki de hoca çok gıcık birisi yani kaderine bakalım. Eksi bir geldi.
Yani seni kurduğum oyunda da pamuk gibi hocalar oldu.
Böyle boyun böyle.
<laughs> Hep böyle gıcık bir
<laughs> Hocaların hepsi gıcık, asistanlar iğrenç falan.
Hadi atıyorum zarı.
Eksi bir.
Eksi iki geldi. Eksi iki ne ya?
Üzgünüm. Hoca geliyor böyle sana. Sen anlatıyorsun durumunu. Anlattın. Evladım niye dikkat etmiyorsun diye sana kızmaya başlıyor bu sefer.
Hocam yanlışlıkla oldu.
Hani bu
Gerçekten ben de dikkatim dağılmasın diye şey yapamadım ama eğer sizin için de sorun değilse bir tane kağıt lütfen.
hani bu yok biz şimdi bu kağıtları kişiye özel çıkarıyoruz. Herkeste bir tane kağıt var. Biz şimdi nereden bulalım sana falan diye böyle. Hoca sana saydırmaya başlıyor. İyice strese giriyorsun şu anda. Yani sen sınavı geçemeyeceğim mi ne olacak falan diye düşünüyorsun.
Aynen hocayla dikleşemem de yani gıcık da dedin şimdi. Ee, eğer sorunlu bir hocaysa hak da iddia edemem.
Sorun yani zaten şey böyle hani hani şey olsa bile elinde fazladan boş kağıt olsa bile sırf sana pisliğine şu an şey yapmıyor yani.
Vermek zorunda değilim. Ne yapacağız?
Şu an sana tartışıyor tartışıyor şu an hoca seninle.
Muhabbete devam o zaman.
Hocayla hocayı bir şekilde ikna etmen lazım.
Ee, hocam haklısınız. Ben de böyle olsun istemezdim ama şu an bunu çözmemiz gerekiyor. Ne yapalım o zaman? Diye topu hocaya atıyorum artık.
Ne yapıyorsun? Yine muhabbettir. Muha- muhabbet ederek mi çözeceksin yani?
Diyorum ki hocam ne nasıl çözelim? Yani e, aldatmayı da çözeyim o zaman. Böyle biraz dram şey mi yapsam?
Tamam.
Ee, duygusal
Ağlamaya falan <laughs> sahte ağlama falan yapabilirsin yani aldatmadır o.
Aynen böyle gözlerim gözlerim hemen doluyor numaradan. Çünkü gerçekten stresliyim de aslında kolayca yapıyorum bunu.
Aha.
Ee, aldatmayı da kullanıyorum biraz. Ee, böyle daha fazla abartıyorum içinde olduğum durumu. Ve hocadan böyle e, kedi gibi bakıyorum yani kağıt versin ve devam edeyim diye.
Tamam böyle bir göz tamam at bakalım hocayı aldatabiliyor musun? Eksi iki geldi bu.
Allah'ım lütfen ya.
Eksi dört atmadığın sürece şu an tamam.
Artı iki.
Süper tamam. Hoca sana böyle saydırırken bir yandan böyle bakıyor senin işte gözyaşlarını falan görüyor. İyi tamam hadi diyor. Git şuradan yeni kağıt al.
Oh be.
Ee, çöz ama bir daha olmasın. Dikkat et böyle şeyler olmaz yani bu kocaman kız olmuşsun hala şey yapıyorsun dikkatsizlik yapıyorsun diye. Sana saydıra saydıra veriyor sana yeni kağıdını.
Haklısın.
Sen ilk soruyu tekrar Heh, ne?
Ben Ben hiç çıkarmıyorum.
Evet.
Böyle hak- haklısınız hocam. Gittim, kağıdımı aldım, sessizce yerime oturdum.
<laughs> Tamam. İlk sorunu tekrar işaretliyorsun. İkinci soruya geçeceğim şimdi. İkinci soruda sana şöyle diyor. İlaçlar aşağıdaki hangi meyveleri birlikte tüketildiğinde zehirlenmelere yol açabilir? A. Muz, B. Domates, C. Greyfurt, D. Ejder meyvesi.
Şimdi e, muz olamaz diye düşünüyorum. Domates de olamaz yani. Ejder meyvesi de çok zaten tropikal bir meyve. Hani e, greyfurt, greyfurt olmalı bu ya.
Domates meyve mi diye <laughs> izleyenlerde soru işareti oluyor mudur bilmiyorum ama.
C greyfurt diyorum ve işaretliyorum.
Tamam. İşaretliyorsun C şıkkını. İyi güzel, daha otuz beş dakikan var. Rahat rahat çözerim diye düşünürken üçüncü soruya geliyorsun.
Hı
Tam böyle üçüncü soruyu çözeceksen dışarıdan böyle sesler geliyor kapının dışından. Bir tane hoca telefonla konuşuyor.
hı,
Tam sizin kapınızın önünde. Hatta sizin hoca olsun bu. Sizin hoca şey yaparken sınav anında telefonu çalmış. Telefonu çalmasını duydun.
hı hı.
Telefonun sesini kısmadan dışarıya çıkıyor. Hani şey böyle çala çala git çıkıyor dışarıya kadar. Kapıyı da kapatıyor ama tam kapanmıyor.
Hı.
Bağıra bağıra telefonla konuşuyor. Herkes, bütün herkes duyuyor bunu yani bu sesleri. Sen bu seslerden dolayı tabii rahatsız oluyorsun. Çözemiyorsun sorunu. Dışarıdan sürekli hocanın gülme, bağırışma sesleri geliyor. Böyle biri ona espri yapıyor telefonda muhtemelen. Ha ha diye gülüyor. Siz böyle <laughs> bayağı kötü bir muhabbeti var bir de hocanın saçma sapan. Bütün şey ses sizin sınıfta yankılanıyor yani. Çözemiyorsun bundan dolayı. Bir şekilde bu durumdan kurtulman lazım.
Evet, ses benim korktuğum e, stresli durumlardan bir tanesiydi. Çünkü e, sesle gerçekten konsantrasyonum dağılabiliyor.
Hı hı.
Ama neyse ki benim iradem üç.
Evet.
E, bu yüzden e, biraz bozuluyorum. Bakıyorum herkes homurdanıyor zaten. Herkesin e, şeyi dağılmış, konsantrasyonu dağılmış. O yüzden biraz da rahatlıyorum bir tek ben olmadığım için. Bu yüzden önüme dönüyorum. İradem de zaten yüksek.
Dur bakalım belki de kader sana farklı oyunlar oynayacak yani.
E, ve kendimi soruya adapte.
Biz zarımızı atalım.
Evet, bir de öyle bir bir de öyle bir durum var <laughs> maalesef.
<laughs>
Ben ne kadar iradem üç desem de.
Yani bakalım artı bir bu.
Zara atıyorum o zaman. Eksi üç.
<laughs> Tamam gayretin sıfır senin şu an. E, Zorlukta bir olduğu için geçemedin.
Gayet.
Sen hocaya şöyle sürekli ses geliyor. Sen tamam ya ben buna sıkıntı yok. Ben zaten sesli ortamlarda ders çalışıyorum diye düşünüyorsun. Ama tam böyle soruyu okuyacağım, bağırışma sesi geliyor. Tam okuyacaksın, ha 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 gülme sesi geliyor falan böyle. Bir türlü odaklanamıyorsun. Hatta bundan dolayı hocaya çok sinir olduğun için stres oluyorsun yani böyle. Psikolojin bozuluyor. Ya ne kadar salak bir hocaymış falan diyorsun böyle. Birazcık daha strese girdim.
Evet.
Ve bu düşüncelerle yaparken bir beş dakikada geçti yani.
Gitti sürem de gitti ya.
beş dakikadır hoca dışarıda konuşuyor hala. <laughs> Sen
Biz niye kopya çekmiyoruz ya o zaman?
ya asistan içeride. Asistan dolaşıyor.
Ha.
Hoca konuşuyor sadece. Sen normalde hani bunu durumu aşabilecek iradeye sahipsin ama hani çok sinir oldun hocaya.
Ee, hı hı.
Yani kendine
Zaten suyu da dökmüştüm. Orada da çatıştık diye.
evet, evet bir de şu an şey oldun yani.
Yani.
Kendine sinir oluyorsun. Ya ben böyle bir durumda niye stres oldum falan diye. İyice kendine sinir oluyor.
Hı hı.
Kısır döngüye girdin şu anda yani. Bir şekilde bunun aşman lazım.
Ee, ne yaparım? Yani bu sesleri hala duyuyorum.
Hı hı.
O zaman ben de e, zaten soruyu da okuduğum halde anlamıyorsam başka sorulara bakmayı denerim.
Hı hı.
En azından bir göz atayım bakayım diye. Diğer sorulara göz atıp vakit geçsin diye aslında hocanın konuşması bitmesi için biraz oyalanırım.
Tamam. Gözlem mi yapıyorsun yani?
Yani, aynen gözlem yapayım.
Tamam. Böyle hatta şey yapıyorsun. Böyle etrafındaki insanları gözlemliyorsun falan. Böyle kendini biraz daha
Evet, hocanın içeri girmesini bekliyorum açıkçası e, artık yani. Hem arkadaşlarıma bakıyorum. Onlar da zaten kim bir, bir iki kişi yapıyor ama herkes böyle etrafına bakınıyor. İşte asistanlar işte önünüze bakın diye bizi uyarıyor vesaire.
hı hı. Tamam bir at bakalım zar.
Ee, ve atıyorum. Artı üç.
Eksi bir güzel. Sen böyle şey yapıyorsun. Yani bunu yapacak bir şey yok zaten herkes şu anda bu durumda müzdarip. Büyük ihtimal kimse soruyu çözemiyordur diye düşünüyorsun. Çan eğrisi olduğunu da bildiğin için rahatsın yani bu konuda. Ve bakıyorsun etrafına kimler ne yapıyor falan filan diye. Çok fazla hani kimse sorusunu çözemiyor. Herkes sinir olmuş. Hatta şeyi düşünüyorsun. Belki de hoca gelince beş dakika bize verir fazladan diye düşünüyorsun. Stresli durumdan kurtuldun. Hoca da zaten daha fazla konuşmadı. Geldi içeriye. İşte arkadaşlar özür dilerim falan filan dedi. Böyle pişkin pişkin yerine oturdu. Şu anda stresli durumdan kurtuldun.
Ne gıcık.
Soruyu okuyabilir hale geldin. Soru sana şunu diyor. Aşağıdakilerden hangisi kafeinin etkilerinden birisi değildir? A. İdrar çıkışında azalma. B. Nefes borusunda genişleme. C. Beyin damarlarında daralma. D. Mide asidinde artma.
Bilmediğim yerden geldi. Ben burada <clears throat> şeyleri kullanabiliyor muyum ya?
Evet, bonuslarını kullanabilirsin şu an. O iki tane kopya hakkın var.
Akademiyi kullanayım ben burada.
İki tane şık eleme hakkın var. Aslında senin şu an üç tane de zar tekrarı hakkın var. Yani şu zarı tekrar atmak istiyorum diyebiliyorsun. Onları da kullanma.
Oo süper ya bunu keşke. <laughs> Sen bunu kullanayım.
E bunu keşke başta söyleseydik ama.
Aynen bu sen de.
Niye çalışıp gelmiyorsun sıfırıncı bölümü? <laughs> Sıfırıncı bölümü izle.
Gerçekten oyun kurucusun yani. Ee, Ben şimdi akademiyi kullanarak bu soruya bakayım. En azından şık elemeye çalışacağım burada.
Tamam.
Çünkü e, bu soru çok emin olmadığım bir yerden geldi.
Hı hı.
E, o yüzden akademi zaten iki. Sen atacak mısın zar?
Yok yok, şu an zar atmıyoruz. Şu anda iki tane şık eleme hakkın var ya. Bir tane şıkkın doğru mu yanlış mı olduğunu bana sorabilirsin.
Ha.
Yani to- toplamda iki tane yani.
Aa, süper. Tamam. O zaman o zaman e, şu şık doğru mu diye soruyorum. İdrar çıkışında azalma.
Ee, bu şık doğru olduğunu, daha doğrusu işte hani doğru cevap olduğunu biliyorsun. Çünkü idrar çıkışında azalmayı artış yapar kafein.
Artış. Hı hı.
Bunu biliyorsun. Senin karakterin bunu biliyor yani.
Hı.
Bir tane şık eleme şeyin gitti.
Tamam.
Tam yüzde yüz tutturdun yani.
Birden aklıma gelmiş.
İlk şeyde tutturdun. Evet. Biliyorsun yani A şıkkının doğru olduğunu karakter olarak.
Yani
Yani işaretliyor musun?
süper. Soruyu cevaplıyorum. A'yı işaretliyorum. Karakterim zaten hatırladı bunu. Akademisinde de maşallah iki puan yani.
Maşallah aynen çalışıp gelmiş yani.
Çalıştım geldim.
Tamam. A şıkkını işaretledin. Son soruya geçeceksin. Oo müthiş, daha yirmi dakikan var. Rahat rahat kopyamı da çekerim. Sorumu da çözerim diye düşünürken çat birdenbire elektrik kesiliyor şu an. Soruyu çöz, çözecekken elektrik kesildi. Herkes böyle aa diye bağırdı falan filan böyle.
Ee,
Hatta şu anda bir konuşmalar, bağırışlar falan filan. Hoca susun sessiz olun falan şey yapmaya çalışıyor. Elektrikler kesik.
hı hı.
Hoca diyor ki arkadaşlar
Kapkaranlıkta mıyız? Çok mu karanlıktayız?
loş ışık var ama senin gözlerinde astigmat olduğu için okuyamıyorsun.
Hı.
Diğer arkadaşların işte hani arkadaşlar soruyu bitiren varsa çıkabilir. Bitirmeyenler de hani hızlıca yapsın çıksın artık şu anda hani buna yapacak bir şeyimiz yok falan filan diyor.
Hı hı.
Çıkanlar falan oluyor. iki üç kişi kalıyor. Ee, sen okuyamıyorsun ama bakıyorsun bakıyorsun okuyamıyorsun. Şu an çok karanlık olduğu için.
Hı.
Ne yapıyorsun burada?
Ee, telefonumun ışığını kullanabilir miyim diye sorarım böyle bir durumda. Telefonumun fenerinden faydalanırım. Zaten son sorum kaldı hocam. Hani müsaade ederseniz bununla e, şey yapabilir miyim?
Muhabbet edeceksin yani hocanla.
Aynen yine muhabbetle. Keşke muhabbete yapsaymışım. Hiç aldatma gelmedi ya.
E, yani istersen şeyine bağlı biraz. Senin hayal gücüne bağlı yani istediğin şeyi yönlendirebilirsin.
Hmm. İşte hiç aklıma öyle hinlikler gel.
<laughs>
Aldatayım falan yani kopya çekmek için ben biraz aldatmaya yükselmiştim ama e, muhabbete zar atalım bence yine.
Hı hı. Tamam at bakalım.
İz- İzin isteyeceğim çünkü.
Tamam. Telefonumun fenerini kullanabilir miyim diye izin istiyorsun.
Artı üç geldi.
Artı üç bu da. Senin muhabbetin yok zaten. Şu an işte olduğu için strese girmedin. Ama hoca senin telefonun mu var ya biz başta herkese telefonunu şuraya koyun demedik mi diye senin telefonunu alıyor.
Hı hı. Hayır. <chuckles>
Şu an telefonun da yok <laughs> yapabileceği.
Bunu Bunu beklemiyordum. <clears throat> O zaman cam kenarına geçmek
Şu an on beş dakikan kaldı. beş dakika boyunca hocayla tartıştın. Hocam telefonum vardır yoktur. Temel dursun idi falan derken beş dakika tartıştın.
öf süre değil.
on beş dakikan kaldı. Soruyu da çözemiyorsun abi.
Ee, Pencere kenarında varsa eğer sınıfta pencere kenarında geçebilir miyim diye sorabilirim burada.
Hı hı. Yine muhabbet edeceksin yani.
Ay yine muhabbet bu yani. Ben de izin istiyorum, hiç şey yapmıyorum. Ya da şöyle yapayım. Zaten karanlık, kimse beni görmüyor adam akıllı. Hoca da panik olmuş. O yüzden aldatmayı kullanayım.
Hı hı.
Ben böyle kıyım kıyım pencere kenarına doğru böyle bir ışığı biraz daha hani görebileceğim bir ışığa doğru gitmeye çalışıyorum.
Ha, çaktırmadan yer değiştireceğim diyorsun yani.
Çaktırmadan aynen. Hı hı.
Tamam, bu aldatma olur. Atalım bakalım zarı. Sıfır.
Atalım bakalım. Artı bir.
Güzel. Senin zaten artı birin de vardı. Gayret puanın iki.
Hı hı.
Tamam, sen böyle hoca diğer arkadaşlarla ilgilenirken şimdi herkes böyle dışarıya çıkma telaşında falan filan, bazıları arasında konuşmaya çalışıyor. Hoca onlarla ilgileniyor derken sen çaktırmadan yerini değiştiriyorsun.
Hı hı.
Şu an dışarıdan gelen, sokaktan gelen ışıkla biraz daha görebilir hale geldin.
Hı hı.
Soruyu okuyabiliyorsun yani. Ee, bir on dakikan kaldı. Soru da sana şöyle diyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında hamile kadınlara bulantı ilacı olarak piyasaya çıkan ancak on binlerce çocukta doğumsal anomaliye neden olması nedeniyle piyasadan çıkarılan ilaç hangisidir?
Hı.
A. Siklofosfamid, B. Furosemid, C. Bumetanid, D. Talidomid.
Ee, ben bunu biliyordum ya. <laughs>
Ama karakterin biliyor mu? Soru o.
Ama karakterim hatırlayamıyor şu an. Karakterim e, bilmiyor.
Belki de biliyordur.
Emin de değil. O yüzden kopya çekeceğim. Ama telefonum da yok. Gerçi nereden kopya çekeceğim? Ee, şimdi efendim
Belki ikinci telefonun vardır. İkinci telefonun vardır belki. Çok çakal bir öğrenci olduğu için iki telefona girmişsindir sınava.
tam tam da çok güzel noktaya değindin. Evet, ben diğer telefonumu hoca birini aldı zaten, benden artık şüphelenmiyor. Bu yüzden diğer telefonumu açıp zaten notlarda var bu.
Hı hı.
Hemen bakmaya çalışıyorum.
Tamam, bir kopya hakkını kullandım şu an.
Ee, burada
Kopya çekmeye çalışıyorsun yani.
aynen kopya çekmeye çalışıyorum.
Tamam. Telefonundan bakacaksın.
Evet, telefonumdan bakacağım. İkinci telefon da var. Zaten hoca benden şüphelenmeyecek diye düşünüyorum.
Tamam. Yani bir şu an on dakikan var zaten. Tek kopya çekebilme durumun var yani. beş dakikanda soruyu işaretlemeye yarayacaksın.
Hı hı.
Bakalım yapabiliyor musun? Görelim şimdi. Zarı atıyorum. Artı bir.
Eksi üç.
<laughs> Tamam, ona göre atmamışsın.
<laughs> Ke- Keşke yalan söyleseydim.
Aynen, bizim oyunun şeyi de bu ama yapacak bir şey yok. Tam,
Eksi üç vallahi rezalet diyor bir de yanında.
tam sen böyle telefonunu çıkaracaksın. Şimdi o etrafta karanlık ya.
Hı hı.
Telefonun ışığı böyle sonuna kadar açıkmış. Sen telefonun şeyini tuş kilidini açar açmaz yüzün parlıyor böyle kocaman.
Eyvah.
Herkes sana dönüyor. Sadece hoca değil. Diğerleri de dönüyor böyle, ne oluyor orada? Işık patlaması oldu yani. Sen böyle hocaya işte böyle hocam kusura bakmayın falan filan derken asistan geliyor, senin şeyini alıyor.
Öbür telefonu da alıyor.
Eyvah.
<laughs> beş dakika
Bir telefonum daha varmış.
beş dakika daha harcadım buna. Şu anda beş dakikan kaldı sadece. Sınav bitmek üzere, artık soruyu işaretleyip çıkman gerekiyor. Yoksa yetiştiremeyeceksin. Ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapayım? İşaretleyeceğim artık. Zaten akademim de iki.
Hı hı.
Artık düşünüyorum, düşünüyorum beş dakika içinde.
Şu anda bir tane şekerleme hakkım var. Bir şeker doğru mu değil mi diye bakıp
Ee, iki şık arasında kaldım zaten. Bumetanitle talidomid arasındayım. Ben talidomid olduğunu düşünüyorum ama bumetanid değil herhalde.
hı hı.
O yanlışsa gitsin.
Bu metanitin sen yanlış olduğunu biliyorsun şu anda karakterin.
Süper. O zaman artık eminim talidomid.
Tamam. D şıkkında işaretliyorsun.
Hı hı.
Tam son anda hoca artık hadi arkadaşlar kağıtları verin diye böyle dolaşırken sen son anda işaretliyorsun. Veriyorsun hocaya. Bitiyor sınavın.
Hı hı.
Kurtuluyorsun yani. Tam böyle son anda bütün haklarını kullanarak. Gerçi bak hala senin zarf tekrarı hakkın vardı. Kopyada kullanabilirdin. Yine unuttun onu.
Ay olsun ya. Şu an iyi gitti bence.
Evet.
<laughs> Sınavı bitirebildim ya da şükür.
Evet, sınavı bitirebildin. Bu arada işte bizim sınavımızda hemen hızlı bir şekilde okunduğu için e, şeye bakabiliyorsun. Hocanın yanına gidiyorsun. İşte hoca seni hızlı bir şekilde okuyor.
Hı hı.
Aferin Ayşe, yüz aldın. Hepsi doğru diyor sana. Ve kağıdını sana uzatıyor. A A aldın. Tebrik ederim.
Ha, teşekkür ederim.
Nasıl, güzel miydi oyunumuz? Gerçi sen de ikinci oyunumuz oldu ama.
Vallahi ben ikincisinden diğerinden daha çok keyif aldım açıkçası. Çünkü biraz daha o stresli durumlarda eksi birler e, gelince özellikle ilk sorularda e, sıkışınca biraz daha keyif veriyor açıkçası.
Evet.
Çünkü ilk oynadığımız oyunda çok ballıydım hatırlarsan. <laughs> Sürekli artı iki, artı üç, artı iki, artı üç.
Harbiden abi. Şu an neredeyse doldu yani stres barın.
Ne yapsam çat çat çat.
Sen mesela bir kez daha şey atsaydın stres barında. Gerçi hmm, şu an sana şey yapabilirim. Şimdi sen kopya çekmeye çalışırken eksi üç attın değil mi?
Ne oldu?
Şu an sen yüz alamadın, ben sana söyleyeyim. Geri sarıyoruz.
Aa,
<laughs> Bak sana ne olduğunu söylüyorum.
öyle denmedi.
Evet, kopya çekerken eksi üç attın. Artı bir, arada dört dört puan fark var.
Evet, stres barım doldu.
Sen dört tane stres yedin. Bir tane stres puanından, üç tane sorudan. Sen onu yakalandığın için aslında şöyle oynayacağız. Sen orada yakalandın. <laughs> Stres barında olduğu için sürenden yiyeceğiz.
Eyvah.
Yani süren bitti. Hocayla tartışırken falan filan. Hadi arkadaşlar sınav bitti diyor. Senin kağıdında alıyor herkesin kağıdını. Sen son soruyu yetiştiremedin aslında şu anda. Kusura bakma.
Ay ciddi misin?
<laughs> Umutlarınla oynadım ama.
Gerçekten sen de yani şimdi.
Hayır, bu üçüncü, bak bu Fatesimin üçüncü şeyi. Üçtür. Daha tam böyle doğru oynatamadım. Birinci de <laughs> Şurayı yanlış yaptık falan filan diye hatırlıyorum, anlatıyorum. İkincide puanlamayı yanlış hesapladık. Üçte de soruyu. Bakalım dörtte beşte düzelteceğim.
Ay keşke onu, keşke unutsaydın ya, ne güzel yüzle alacaktın.
Geçti artık. Bu sefer yorumlarda hocam böyleydi böyle diyecekler. Olmaz. Ben rezil olacağım ama sen rezil ol.
Tamam, evet. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar Osman Hoca oyunu çok zor kuruyor. <chuckles> Hep böyle gıcık, gıcık hocalar, gözetmenler.
Hayır bir de oyun zaten oyun zaten kompleks yani bir de oynatan bile yani şey yapamıyor. İzleyenler inşallah anlıyordur yani. Anlıyorsanız yorumlara anladım diye yazın.
Yani bilen,
Fazladan yorum olsun.
evet. Lütfen yorumlara anladım der misiniz?
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara anladım yazın. Biz bakacağız oraya.
Aynen hadi bakalım. Buraya kadar izleyen kimler var anlayalım böylelikle. Evet Ayşe, son soruyu yapamadığın için altmış aldın ama yine de geçtin.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet, olur. Ben de teşekkür ediyorum.
İlk soruyu doğru yaptın.
Böyle ağzımıza bir parmak balı çaldın sonra aldın yani.
Evet, aynen öyle oldu. <laughs> Neyse artık bunun bir dahaki şeyde tekrar katılırsın.
Evet, inşallah.
Ee, bunun ikinci sezonunu falan yapabilirsek.
Ben artık daha deneyimli olduğumu düşünüyorum zaten. Bundan sonra daha deneyimli olduğumu düşündüğüm için daha keyifli.
Nasıl? Ha evet. Evet, bunu zaten şeyini yapacağız ya.
Ee, arkadaşlar.
Ee, önceki bölümlerde de bahsettim. Bu Fate R P G sistemiyle asıl daha bir Fate oyunu oynayacağız yani. Bundan daha farklı. Bu biraz giriş gibi. İnsanların bu e, rol yapma oyunlarına alışsın tarzında bir şu anda şey yapıyoruz. E, oyun yapıyoruz.
Evet.
O Fate sisteminde Ayşe'de olur diye umuyorum. O zaman daha güzel şeylerimiz olur, oyunlarımız olur.
İnşallah. Bizim bir şey vardı hatırlarsan, varoluş sancısı çekecek olan birisi.
Evet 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 o ay ondan da bahsedelim.
<chuckles>
<laughs> Şimdi varoluşsal sancılar çeken bir virüsün hayatına oynayacağız Ayşe'yle. Şimdi virüs hani canlı mı cansız mı bilmediğimiz için kendisi de bilmiyormuş böyle.
Evet, evet. Var.
Ben var mıyım yok muyum neyim diye kendini sorgulayan <laughs> bunalımlara giren bir tane virüsün hayatını oynayacağız.
Aynen kendisi. <chuckles> Evet. Arkadaşlar felsefeyle farmakolojiyi gerçekten böyle role playing'lerde artık harmanlayacağız.
Aynen. Aynen. Hem oyun, evet, hem oyun hem felsefe hem de farmakoloji, hatta anatomi, fizyoloji her şeyin olduğu karma böyle güzel bir oyunumuz olacak.
Buyurun gelin, bence keyifli olacak. Aynen. Bakın, Hegel konuşacağız, Sartre konuşacağız, Nietzsche konuşacağız.
Tabii tabii neler neler olacak.
Bunlar önemli.
<laughs>
<chuckles> Bunlar önemli. Bunlar bir de virüs ağzıyla konuşacağız. Valla ben de bu kadar fantastik bir şey
Aynen çok. Valla bizde nasıl olacak bilmiyoruz. Bakalım önümüzdeki aylarda inşallah.
bilmiyorum yani.
Ben bir İstanbul'a taşınayım zaten.
İnşallah.
Ayşe ile bayağı bir içerik çekeriz yani. İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Hayırlısıyla gel inşallah.
İnşallah. Tamam o zaman bugünlük de bu kadar diyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, daha çok beğendiyseniz yorum yazmayı, çok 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 daha fazla beğendiyseniz arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmayın diyelim. O zaman Fatesim'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.